Çok çok güzel hizmetler oldu ilçemize. Allah ondan razı olsun. Merkez camimizin yapımında, köylerdeki camilerin yapımında, medreselerin, öğrencilerin Kur'an kursu yapımında teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ve unutmadık onu. Onu hep yad ediyoruz. Çok çok sağ olsun, var olsun. Ondan biz razıyız. Allah razı olsun.
Karşılaştığımız ilk andan vedalaştığımız ana kadar hep o saygı çerçevesi içerisinde kaldı hocam, Allah razı olsun. Bütün Hınıs'taki camileri elden geçirdi. Bu binaları yaptı ve aynı zamanda hiç olmamış bir şey. Hınıs gibi yerde kendi imkanlarıyla Kur'an kursu açtı. Hafiz yetiştirdi Hınıs'ta. Hınıs'ta bu görülmemiş bir şey. Bir Müslüman ancak bu kadar olabilir. Allah kendisinden razı olsun.
Amin. Allah Abdülkerim Tohumcu hocamızdan binlerce kere razı olsun. Ben de o dönemlerde Merkez Camii'de dernek başkanlığı görevini yürütmekteydim. Aynı zamanda da bir caminin destek kuvvet bir cemaatiydim. Abdülkerim hocam Hınıs'a gelir gelmez icraatlarıyla, o aşkıyla, o büyük heyecanıyla 1959 yılında yapılmış bir eski camimiz vardı. Bunu hemen programa alıp bu camiyi daha Hınıs'a yakışır bir şekilde, daha Hınıs'a görkemli bir şekilde bir cami haline getirmeyi planını başlattı. Allah razı olsun. Bir tek merkez camiyle kalmadı. Bütün köylerimizin, bütün mezralarımızın, Kur'an kurslarından tutun, camilerin onarılmasında, bütün camilerde her şeyde bir katkısı oldu. Özveriyle çalıştı. Biz kendisinden razıyız. Bunu da biliyoruz ki gittiği her yerde şu anda anladığım kadarıyla Trabzon Araklı'da, orada da aynı özveri, aynı heyecan, aynı aşkla o görevi devam ettiriyor. Kendisinden razı olsun. Biz razıyız. Allah da razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Abdülkerim Hoca hakkında onu yani değerlendirmek çok zor. Çünkü Abdülkerim Hoca o değerlendirmenin çok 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 üzerinde olan bir hocamızdı. Allah kendisinden defalarca razı olsun. Tabii biz çok müftüyle görev yaptık. Tabii hepsinin yeri farklı farklı. Hepsi birbirine saygıdeğer hocamız. Ama Abdülkerim hocamızın onlardan bir farkı, Daha özverili, daha çalışkan merkez camimizin inşası, onun yeniden yapılışı ve bunun yanında bütün köylerde, mezralarda, hepsinin camileri olsun, taziye evleri olsun, imam evleri olsun. Gerçekten ilçemiz Abdülkerim Hoca'yla hizmetle buluştu. Hizmetle tanıştı. Kalbimizde, yüreğimizde, sadece bizim değil, bütün ilçede belki de yıllarca zikredilecek bir hocamızdı. Kendisinden Allah defalarca razı olsun. Kendisine hürmetler.